Gel gör beni beni aşk neyledi. Evet, sardalyalar başladı, sardalyalar. Görüyor musun abi? Oltayı kırıyordu az da. Üç. Üçer üçer gidiyorum ben de ya. Ama sardalya herhalde bak. Sardalyalar biraz iri. Vuruşları iyi oluyor. Bir sardalya, iki sardalya. Bak sardalya kendini nasıl belli ediyor. İncik boncuk, incik boncuk. Mehmet abi pembiş çapari deniyor. Barbie istavritler gelecek ona. Beş. Allah bereket versin. Barbiler geceleri fink atıyor. Harbiler akşam. Evet, bugün Kartal'dayız. Kartal sahilde akşam suyunda çapari atçek yapalım dedik. Nisan dedik, istavrit başlamıştır dedik. Ama gel gör beni beni aşk neyledi. Henüz erken. Bakalım belki ilerleyen saatlerde olur. Saat beşe geldi aslında. Normalde bu saatlerde artık başlıyor. Saat yanında değil. İlerleyen zamanlarda göreceğiz bakalım. Mehmet abiyle beraber çapari atıyoruz. kırk gram kurşun. Ben kırk atıyorum. Mehmet abi de otuz beş gram var. Tabii surf kamışlarıyla ee, hafif kurşun atmak da kolay olmuyor. Bizim tabii oltalar daha çok boğaza yönelik olduğu için. Ama burada da yüz gram vesaire, yani ağır kurşun kullanmak çok bir şey ifade etmiyormuş. Yani buranın balığına o aksiyonu veremiyormuşsunuz. Öyle diyor ustalar. Bakalım, deniyoruz bakalım. Daha birkaç kere attık. Boş geçtik. Çevremizde de balıkçılar var ama henüz kimsede balık yok. İlerleyen saatlerde ne olacak göreceğiz. Kurşun kayalara çarpıyor da olabilir.
İnşallah öyle bir şey değildir.
İnşallah balıktır.
Geçen akşam nasıl heyecan yaptım? Geliyorlar, köpek balığı geliyor.
<laughs>
Adam da durmuş sahilden bana bakıyor. Bir saat bekledi, tamam mı? Dedi ki lan aha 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 parlaklara bak.
Oo, çok güzel. Çek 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 çek. Evet, sardalyalar başladı, sardalyalar. İstavrit de var mı arada, hepsi sardalya mı? Mehmet abi doldurdu çaparıyı ya sardalyayla.
Allah.
Aman abi. Hoppa, sen buna koy.
Hangine?
Şuna koy şuna. Ben ona su koyup getireyim.
Kaldır onu. Kaldır onu. Sen hemen kendi oltana git. Oralarda var muhakkak. Sürü geçiyor. Yürü sen.
Tamam, hadi bakalım.
Yürü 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 yürü. Ben o şey alırım ben. Su alırım. Sen boş.
Tamam, hadi ben de atmaya devam ediyorum bakalım. Evet, Mehmet abi atıyor. Atıyor. Misineyi tutuyor. Telini açıyor. Son kontrollerini yapıyor.
Tüm gözler Mehmet abi de. Salladı kamışını ve mükemmel bir atlayış.
Denize düştüğünü göremiyorum.
<laughs> Az önce Mehmet abi çok güzel bir çekişte altı tane sardalya aldı. Sağdan soldan çok tek tük geliyor. İstavrit sardalya. Bana da daha denk gelmedi. Az önce bir heyecanlandım da yandakiyle karışmış oltalar. Onları çözdük. Daha henüz balık serileşmedi burada. Tabii serileşecek mi onu da bilmiyoruz da. Çok kalabalık. Bayağı balıkçı var. Şöyle göstereyim sahili. Bayağı balıkçı var ama balık yok denecek kadar az. Evet, geliyor çaparımız. Kurşun sağa sola çarpa çarpa geliyor. Boş. Devam. Çok gitti oraya ya. Az önce bir tane istavrit aldım. Hissetmedim bile gelirken. O yüzden çekemedim. Boylar da ufak yani. Yani iri istavrit değil. Bu biraz yamuk. Daha hala buralarda balık başlamadı. Tek tük oltalarda parlayan kıraçalar var işte. Onlar da çok nadir. Bakalım. Saat beşi geçti. İlerleyen zamanlarda ne olacak?
Hadi yavrum dol be.
Evet, balık çok nazlı. Ve tek tük geliyor. Sahil çok kalabalık. Balıkçı çok. Ama balık çok nazlı. Yani balık hiç yok değil. Ama böyle ufak ufak istavritler. Ara ara sardalyalar geliyor. Sardalya geldiği zaman beşli altılı geliyor. Bana denk gelmedi. Ama şu an çevremizde de tek tük balık. Saat altıyı yavaş yavaş geçiyor artık. Bakalım hızlanacak mı göreceğiz. Bak dipten geldi ya. İki tane daha geldi bakalım. Hoppa. Şşt, kedi çekil lan oradan. <laughs> Kış kış. Kış kış kedi kış kış. Evet, ufak ufak kıraçalar geliyor.
Abi balık var mı?
Tek tük çok nazlı. Böyle işte ufak ufak geliyor.
Alayım mı abi istersen?
Ha, aldım aldım. Evet, balık nazlı nazlı devam ediyor. Azar azar her atışta gelmiyor. Şu an hissediyorum sanki gelecek gibi de vurduğunu bile hissedemiyoruz ya. Artık balıklar çok nazlı, çok sakin. Bir de boylar da ufak tabii.
Bakalım kutumuzda ne hissediyoruz? Beraber çekiyoruz. Evet, bir parıltı geliyor, bir parıltı. Bir parıltı geldi. Bir tanecik. Gel lan buraya. Kolumu koparacağım. Görüyor musun abi? Oltayı kırıyordu az daha. Hoppa. Evet, Kartal'da balık çok nazlı. Ama buna şükür. Yani son üç balığa gidişimde hiçbir şey tutamamıştım. Şimdi elim balığa değdi yani şöyle. İstavrit geliyor işte tek tük. Aa, ikişer tane daha. Tut abi. Evet, tek tük geliyor.
Günleri özledik be.
Evet, tam güneş batmasına yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakika kala balık biraz daha hızlandı.
Ne günlerdi be. Ne günlerdi be.
Ama yine de nazlı balık. Evet, artık güneşin batışına az kaldı. Aman abi, oltaya atma. <laughs> Evet, bir tane böyle en, bir tane küçücük bir şey geldi. Demek ki dipte balık. Sardalya da başladı herhalde. Ne geldi? iki, üç. üç tane istavrit geldi. Evet, balık birazcık hızlanmaya başladı. Artık güneşin batmasına son yarım saat kırk beş dakika kala balık hızlandı. Şu an sanki bende de bir şeyler var. Sardalya, istavrit karışık geliyor. Evet, sağdan soldan istavritler geliyor. Boylar ufak. Yani öyle iri istavrit değil. Bana da bir şeyler geliyor. Çok sert asılmıyorum. Yani hızlı çekmiyorum. Balık var birkaç tane herhalde ama hızlı çekince dökülüveriyorlar. Yanakları çok narin balıkların. O yüzden yavaş yavaş çekiyorum. Bakalım kaç tane. iki, üç. üç tane. Az önceki gibi. Evet, demek ki buranın saati buymuş. Yani güneş batmasına bir saat kala balık üçer beşer gelmeye başlıyor. Şimdi çekenler birer ikişer alıyor. Boş çekmiyorlar neredeyse. Şimdi bende de geliyor. Tıkırdatma var. Tık tık kim o yapıyor. Bakalım kaç tane geliyor. Tabii akşam suyundan önce de yapıyor tek tük.
Ama tat vermiyor tabii. Şimdi bak son bir saat kala güzel aksiyon başladı. Evet, bir, iki, üç. Üçer üçer gidiyorum ben de ya. Bu sefer güzel doldu, geliyor. Üçer üçer geliyordu. Şimdi bakalım kaç gelecek. Tahminleri alalım. Sence kaç tane var abi?
Bence dört tane var.
Dört mü? Bu sefer altı tane vardır ya. Güzel tıkırdatıyor.
Ama niye gelmiyor?
Ama yolda düşüyor bazıları işte. Yavaş yavaş çekiyorum o yüzden. Bakalım bakalım. Güzel, hala tıkır tıkır vuruşlar geliyor. Hadi bakalım. Evet abi boş çekti. Hop, göründü. Kara göründü. Bir.
Aynı takım mı?
İki. İki taneymiş lan.
Üç tane var.
Ama sardalya herhalde bak. Sardalyalar biraz iri. Vuruşları iyi oluyor. Aha. Mehmet abi. Aa, biri düştü. <laughs>
Bir tanesi de.
Bakalım bende neler var. Bayağı sağlam vuruş yaptı. Ya çapari doldu. Oo, nasıl vuruyor? Garanti sardalya var burada.
Hadi inşallah.
Bak geliyor. Bir. Sardalya bir. İki. Üç. Bir sardalya, iki istavrit. Bak sardalya yukarıda, istavritler aşağıda. Hoppa. Bir sardalya, iki istavrit. Bak sardalya kendini nasıl belli ediyor. İncik boncuk, incik boncuk. Bak dipten gelmiş bak bu sefer. Balık çok hareketli. Bazen dipten geliyor, bazen ortadan geliyor, bazen yukarıdan geliyor. Evet, sardalya, istavrit karışık geliyor. Son anlarımız, son demlerimiz artık. Mehmet abinin çaparisi iğneleri epey azaldı. Şimdi bende pembe çapari vardı, onu deneyecek bakalım. Pembe çapari bu saatlerde iş yapar mı göreceğiz. Gece çaparisi diyorlar ona daha çok. Evet bakalım bize kaç tane geliyor. Hadi lan, gelemedim bir türlü. elli gram atıyorum şu an arkadaşlar. elli gram. iki, üç. üç tane geldi. Evet, güneş batıyor artık. Benim çaparı yine tıkırdatıyor. Mehmet abi pembiş çaparı deniyor. Barbie istavritler gelecek ona. Barbie istavritler gelecek ona. Pembe çapari. <laughs> Bakalım bakalım. Ben en fazla bugün beşli çekebildim kıyıya, kenara. Çevremizde altışarlı, yedişerli çekenler oldu. Mehmet abi de altışarlı sardalya çekmişti gelir gelmez. elli gram atınca bak elli gram mesafesi epey arttı. Heh, geliyor bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Allah bereket versin. Adaların arkasından battı. Biz de artık son demlerimizi geçiriyoruz. İyi güzel, keyif verdi bugün balık. Pek keyifli başlamadı ama neticesi güzel oldu.
Niye pembeye gelmez diyorum?
Nasıl?
Niye pembeye gelmez diyorum?
Abi pembe gece iş yapıyor daha çok.
Gece oldu ya.
Yani işte artık belli olmaz bu saatlerde. Şimdi yanımızda yeşil çapari yok. O yüzden Mehmet abi pembe çapari taktı, onu deniyor. Ama onunla birkaç atış yaptı, balık alamadı. Sola doğru çok çekme abi. <laughs> Ben de o taraftayım. Evet, beraber çekiyoruz bakalım. Bu sefer sanki hiç vuruş olmadı. Bu sefer vuruş hissetmedim. Balık kesiyor mu artık diyeceğim ama çekenler var, evet. Hala üçlü beşli çekenler var. Artık yaklaştık. Mehmet abi sağa doğru çeksene az. Beraber mi geliyoruz acaba? İpi de göremiyorum artık. Mehmet abi seninle beraberiz galiba. Değil miyiz? Abi bak beraberiz diyorum. Bana inanmıyorsun. Bak almışım balıkları. Oo fena karıştı bu sefer.
Ben çıkartırım. Çok zor oynatma.
Şöyle takalım şeye de. Pembeye geldi mi acaba? Onu merak ediyorum. Evet, Mehmet abi toplandı. Pembişe Barbie çaparisine rağbet olmadı. <laughs> Ya Barbie çaparisine rağbet olmadı diyorum. Barbie'ler geceleri fink atıyor. Harbiler akşam. Evet, yavaş yavaş artık burada insanlar toplanmaya başlar. Şöyle sağıma soluma bir bakayım. Ezan okundu az önce. Biz oltaları çözerken. Mehmet abi toplandı. Evet, vuruş gelmeye başladı tekrar. Abi hala vuruş oluyor bak.
Hı?
Hala vuruş oluyor.
Alacağız.
Tık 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 oltanın ucunu
Boş ver sen bari topla.
oltanın ucunu görüyor musun bilmiyorum ama şöyle biraz daha yatırayım. Ama balıklar çok dökülüyor. Ne kadar yavaş çekersek çekelim dökülüyor. Oy oy oy. Bak yine tıkırdamaya başladı. Yavaş yavaş ağır ağır çekiyorum. Balık orta mesafeye kadar geldi. Hatta yakın sayılabilecek mesafeye belki. Muhtemelen artık ezandan bir on beş yirmi dakika sonra balık yavaş yavaş kesmeye başlar gibi hissediyorum. Evet. Kaç tane gelecek göreceğiz. Var bir şeyler. Sardalya mı istavrit mi bir de o var. Sanki bir iki tane sardalya var gibi. Lan gelemedim. Nereye gitti bu? Evet, bir, iki, düştü. <laughs> Düştü. Bir tane kaldı. Evet, az önce dipten getirdim oltayı. Boş çıktı. Vuruş olmadı. Şimdi biraz ortadan getiriyorum. Çok dibe yatırmadan. Artık güneş de battı. Bakalım. Bundan sonra bir tane daha atış yapacağım. Artık gelmezse toplanır gideriz. Kullandığımız çapariler de yirmi ikiye on iki. Yani yirmi iki milim beden, on iki milim köstek. İğneler on iki numaraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben yapmadım tabii çapariyi. Yani ben yapmayı isterim ama benim ince motor becerilerim çok iyi değil. Düğüm atarken bile çok canım sıkılıyor yani. Hop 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 geldi. Boş geldi yine. Bakalım bir daha deneyelim. Evet, boş çekersek bırakıp gideceğiz demiştik. Bir tane istavrit geldi. O yüzden son atışımızı daha yapalım bakalım. Lan martı.
Martı'yı mı indirdin lan?
<laughs> Vallahi martıyı vuruyordum az daha.
Hatırlıyor musun? Bir kere öyle bir dolanmıştı. Bir yerde.
Vallahi biz bir kere öyle bir martı maceramız olmuştu ya. Martının ağzına girdi iğne. Onu çıkarana kadar çok zorlandık. Şey,
Bir de bir yerde dolanmış da yakalamıştım. Şey yapmıştım.
aynen onu hatırlıyorum. Bir de bir kere biz e, Maltepe tarafına gitmiştik. Kefale gittik güya. Şimdi Kıbrıs takımı atıyorsun ya.
Hı hı.
Şamandıra şeyin üstünde. İğneler suyun üstünde. Kıbrıs takımına sarılı ekmek. Laps diye takıma girdi martı. Vay, üç dört tane iğne girmişti ağzına ya. Yazık. Evet, son çekişimizi yapıyoruz. Kamera açık mı ya? Oo, biz goy goy yaptık burada. Kamera açıkmış.
Anılarımızı da yad etmiş olduk. Martı anılarımızı. Evet, artık herkes toplanıyor. Biz de toplanalım ya. Balık gelse de toplanalım abi.
Aynen aynen gidelim abi.
Artık saat geç oldu.
Yoruldum bir de ya.
Yolda trafik vardır. Namaz sıkıntıya girmesin.
Anam araba nerede?
Hah.
<laughs> Arabayı hep burada diye hayal ediyorum.
<laughs> Arabaya daha yürüyeceğiz. Evet. Son. Hadi artık hızlı çekeceğim. Nasıl olsa alacağımızı aldık. Birkaç porsiyonluk balığımız çıktı. Yani iki aile doyar ondan.